Merhaba arkadaşlar, size bugün hazır olmayan bir şekli nasıl çizeceğimizi göstereceğim. Bunu çizerken de geometrik fonksiyonları, trigonometrik fonksiyonları kullanacağız. Şimdi size bugün silindiri çizmeyi göstereceğim. Eğer becerebilirsek silindire texture kaplamayı da yapacağız. Şimdi bir silindir dediğimiz şekil şu anda şu haliyle kodum şunu yapıyor. Ekranın ortasına bir box taşıyor. Yüzlük, 3 boyutta da yüzlük bir box ve mouse'un koordinatları doğrultusunda eksenler üzerinde döndürme işlemi yapıyorum. Her tarafını görmek için bunu yaptım. Birazdan box komutunu sileceğiz. Buraya kendi silindirimizi koyacağız. Bakın, modüler kod yazmanın güzelliği bu. Bir yeri silersiniz, kendi kodunuzu eklersiniz. Eğer modüler yazmazsak bu kodlarımızı, bir kodu silmek yerine kodu baştan aşağı düzenlememiz gerekir. Bu hoşlandığımız bir şey değil. Şimdi silindir dediğimiz şey, konumuza dönersek. Silindir dediğimiz şey, şöyle bir rectangle var elimde. Bir rectangle'da oluşuyor. Dikdörtgenim var. Bir rectangle oluşur ama rectangle haliyle değil tabii ki. Bu rectangle'ın döndürülmüş haliyle. Şu şekilde baktığımız zaman <laughs> bir silindir elde etmiş oluruz. Bu çizgileri ben çizdim. Biraz sonra niçin çizdiğimi anlatacağım. Silindir dikdörtgenin döndürülmüş hali olarak düşünürsek basitçe. Silindirimizin y ekseni, yani dikeydeki ekseni bakın değişmiyor. Her seferinde y ekseni şu noktalarda sabit ve bu noktalarda sabit. Bizim için değişen şey x ekseni ve size doğru gelen z ekseni. Z ekseni ve x ekseni üzerinde değişen noktalarımız var ve bu noktalar bir daire etrafında değişiyor. Yani cos alfa, sin alfa fonksiyonlarını hesaplayacağız burada. Değerlerini hesaplayacağız. Şimdi bu cos alfaları, sin alfaları da nasıl hesaplayacağız? Mesela silindirimi 5 parçaya, rectangle'ı 5 parçaya bölerek oluşturduğumu düşünürsek, yani şu çizgilerden katladığımı ve bir silindir oluşturduğumu düşünürsek, bir kere çok köşeli bir silindir olur bu. 5 parçaya bölersek biraz daha fazla parçaya bölmemiz gerekir. Daha doğru olur. Ama şu haliyle basitçe düşünürsek, şu birinci nokta ben quadlardan oluşturacağım. Yani begin shape, end shape bloklarının arasına quads yazacağım. 4 tane vertex yazacağım. Birincisi, ikincisi sağ alt köşe ve sol alt köşe olmak üzere 4 tane vertex'ten oluşturacağım. Ama sadece bir tane vertex'e bakarsak, ilk vertex benim 0 derecemdeki vertex. İkinci vertex'in açısı, bir şey vertex düşünüyorum. Sadece birinci vertex'e düşünüyorum. İkinci quads'ımın, yani şu ikinci quads'ımın sol üst köşesindeki açı bu sefer 360 bölü 5 olacak. Diğer quads, üçüncü quads'ımın 2 çarpı 360 bölü 5, 3 çarpı 360 bölü 5 ve 4 çarpı 360 bölü 5 olacak. Yani benim quadlarım 0 çarpı 360 bölü 5, 1 360 bölü 5. Her seferinde 0'dan 5'e kadar giden, 5 dahil olmayan i çarpı 360 bölü 5 şeklinde giden açılarım olacak. Ve tabii ki cos alfa sin alfa olacak. Z'ye mi x'e mi cos verdiniz, z'ye mi cos verdiniz, bu fark etmeyecek. Şurada hemen box'ı siliyorum ve ne diyelim, gövde ya da silindir Silindir çiz fonksiyonu çağırıyorum. Tabii ki böyle bir fonksiyonum yok. Bana hata verecek. Silindir çiz fonksiyonumu yarattım. Şimdi silindir çiz fonksiyonumun düzgün çalışabilmesi için daha sonra gerekli değişiklikleri sadece bir yerde değiştirip başka yerlerde değiştirmemek için bir yükseklik tanımlıyorum. Yani silindirimin yüksekliği mesela 200 olsun. Bir de R tanımlıyorum. Yani bu şeyin içerideki dairenin yarıçapı. R'yi de 50 yapalım. Ki daha sonra bunları değiştiririz, oynarız. 50 ile oynarız, 200 ile oynarız ama tek bir yerde değişiklik yapalım. Her yerde değişiklik yapmayı sevmiyoruz. Ve ben bir word, daha doğrusu quadlarımı çizmeye başlayacağım. Kaç tane quad çizeceğim bilmiyorum. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Daha doğrusu biliyorum ama değişiklik yaptığım zaman sadece bir yer etkilensin. Detay diye bir değişken yaratalım. Detayım benim 5 ile başlayalım. Madem 5 örnek verdik, 5 ile başlayalım. Açı her zaman değişecek olan açı, float açı her zaman 360 bölü 5 kadar değişecek. Daha doğrusu 5 demeyelim buraya, detay diyelim. Detayı arttırırsak, arttırınca şeyin açının nasıl değiştiğini de görelim. Ve döngüyü başlatıyorum. For int i eşittir 0'dan i küçüktür detaya kadar gitsin, yani 5'e kadar gitsin. I artı artı dedim. Her seferinde birer birer artsın. İlk begin shape yaptım. Buraya begin shape'i döngünün içine yazmamız ya da dışına yazmamız bir şey fark etmeyecek. Yeter ki bizim 4 tane vertex'imiz olsun. Begin shape'i başlattım. End shape de diyorum tabii ki. Mutlaka söylemem gerekiyor bunu. 4 tane vertex yazdığımız zaman, quads dediğimiz zaman 4 tane vertex yazacağımızın sözünü veriyoruz. İlk vertex'ime başladım. Sol üst köşenin vertex'ine başlıyorum. Şimdi R cos alfa, yani I çarpı, pardon, R çarpı kosinüs radyans I çarpı açı. Yani 360 bölü 5. Y'si üst taraf için 0 diyeceğim şimdilik. Alt taraf için de 200 diyeceğim. Buna eksi 100 ve artı 100 arası da söyleyebilirsiniz. Yani ağırlık merkezini tam silindirin ortası da alabilirsiniz. Ben üst taraf alacağım. Üst yüzey alacağım ağırlık merkezini. Aynı noktanın Z'si de R sin alfa olsun. Şimdi sol üst köşesini yaptım. İkinci vertex'im. Sağ tarafa geçeceğim. Yani i'yi bir arttıracağım. Şurada sanıyorum parantezi kapatmamışım. Evet. Sinüsün de parantezini kapatalım. Kosinüsün parantezini kapattım. Sinüsün de parantezini kapattım. Bir yerde hata yapıp copy paste yaptığın zaman her tarafa aynı hata işliyor. Bir sonrakine geç. I artı 1 cos alfa ve i artı 1 sin alfa. Şunu da şöyle yapalım. I artı 1. Aynısını kopyala. Sağ alt köşeye geç. Yani sıfırdan artık H'a geçtim. Aşağı iniyorum. H'a geçtim. H 200'dü. Ve aynısını sağ alt köşeden sol alt köşeye geç. Sola geç. i'ye I H sin I dedim. Ve baktığımız zaman Şu haliyle baktığımız zaman 5 kenarı olan bir silindir elde etmiş oluruz. Mesela 5 değil de bunu 30 yaparsam eğer biraz daha düzgün bir silindir elde etmiş olurum. Yani köşeli değil de biraz daha smooth bir silindir elde etmiş olurum. Hatta ve hatta background'um beyaz. No stroke diyeyim buna, çizgiler gözükmesin. Background'umda siyah yapayım. Background'um siyah olsun ve şuraya no stroke diyeyim. Ve böylece siyah bir background'da beyaz bir silindir görmüş olabilirim. Buradaki detayı ne kadar arttırırsak o kadar düzgün bir silindir elde etmiş olacağız. Şimdi bu silindire texture kaplamayı da yapmak istiyorum. Texture için şöyle bir gövde resmi buldum. Bir JPEG dosyam var. Bir gövde resmi var bunda. Bu gövde resmini ağaca kaplayacağım ve bundan bir ağaç elde edeceğim. Silindire kaplayacağım ve ağaç elde edeceğim. Gövdeyi dosyama, oops pardon. Gövdeyi dosyama attım. Artık Edit to the Sketch'te de gövde JPEG'i oluşturuyorum. P image img gövde diyeyim buna. Img gövde load image, tabii ki tırnak arasına gövde nokta JPEG miydi? JPEG dosyasını aldım. Şimdi ben bunu texture olarak kaplayacağım. Begin shape'in içine. Bu arada begin shape quads'ı buraya yazmanız ve şeyin dışına, döngünün dışına yazmanız hiçbir şey fark ettirmeyecek. Bir de o şekilde çalıştıralım. Çünkü her dörtlü nasıl olsa bir quad oluşturacak. Bizim için bir şey değişmeyecek. Begin shape'in içine texture kaplamayı da görelim. Şimdi texture da biraz değişik kaplanacak. Direkt img gövde yazdığımız zaman Processing şunu yapıyor. Ağırlıklı rengi alıyor texture'daki ve ağırlıklı, ben herhangi bir koordinat vermediğim için, texture koordinatı vermediğim için ağırlıklı rengi silindire kaplıyor. Silindir, bu resimdeki ağırlıklı renk de kahverengiymiş. Ortalama rengi alıyor daha doğrusu, ağırlıklı rengi almıyor. Bu resimdeki ağırlıklı rengi, ortalama <laughs> renk kahverengiymiş. Onu silindire kaplıyor. Benim aynı şekilde şu silindirin şu quads'ına texture'ı kapla. Bu quads'a texture'ı kapla demem gerekiyor. Şimdi benim texture'ımda kosinüs sinüsle uğraşmayacağım ama texture'da eğer ben 30'a bölüyorsam texture'ımı da 30 parçaya bölmem gerekir. 5'e bölüyorsam texture'ımı da 5 parçaya bölmem gerekir. Yine bakarsak eğer 0'a 0 burası texture'ın width'i bölü 5'e ya da width'i bölü detaya 0. İşte width'i bölü detaya height ve 0'a height şeklinde değişecek. Yani yine i'ye bağlı değişen bir şeyim olacak, hesaplamam olacak. Şimdi ben texture'ın da 5 parçaya bölmem gerekiyor. Yani texture için de bir tane her seferinde detay, daha doğrusu texture'ın genişliği bölü 5 çarpı işte i demem gerekiyor. Texture'ın genişliği bölü 5 de aynı burada 360 bölü detay dediğim gibi. Onun için de bir şey yapalım. Float mesela w diyelim. Eşittir. Eşittir. Img gövdenin dot width genişliği bölü detay diyelim. Bölüyü diyemedim sadece. Bölü detay dedim ve şimdi kaplamaya başlıyorum. I çarpı I çarpı W'ya, yani i 0 iken bu 0 olacak. W'ya 0. Yani ben texture'ın, şu texture'ım olsun, texture'ın üst köşesinden başlayacağım. Sonra i artı 1 çarpı W'ya 0, i artı 1 çarpı W'ya height, i çarpı W'ya height şeklinde devam edecek. Yani şunun aynısı bir alta geldiği zaman i artı 1 çarpı W olacak. I artı 1 çarpı W. Şimdi bunun aynısı. Bu sefer aşağı gitmem lazım. Aşağıdaki koordinat da texture'ımın height'ı olacak. Img gövde nokta height. Ve şimdi aynısının bir sola gelmem lazım. Sola geliyorum. I artı 1 yerine i yazıyorum. Böylece texture'ımı da silindire kaplamış olmayı bekliyorum. Bakalım texture'ımı da silindire başarılı bir şekilde kapladı. Tabii ki birleşim yerlerinde, yani texture'ın bittiği yer, bakın şurada görürseniz eğer daha koyu, başlangıç yeri daha açık. O yüzden şurada keskin bir geçiş gözüküyor. Daha güzel bir texture bulursanız siz daha güzel kaplayabilirsiniz. Şimdi bir sonraki videoda bir koni kaplamayı deneyeceğim. Şuradaki yaprak JPEG dosyasıyla. Ve bu koniyi bir sonraki <laughs> videoda da silindirin üzerine koyarak bir ağaç elde etmeye çalışacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.